Arkadaşlar bugün dağıttığımı, kardeşim dağıttığı odayımı, odamı topluyoruz. Ben yarısını toplamıştım aslında. Ama bir daha çekiyorum videosunu. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unut videoya like atmayı unutmayın. Ee, kardeşim böyle deli deli hareketler yapıyor. Git Ozkan. Ee, bugün odamı topluyorum.
Abone olacaksın.
Odamı topluyorum. Hemen. Şu anda bu kadar toplandı bile. Odam tertemiz görünüyor gibi. Bazıları şuraya gitsin. Gözlük varmış eski. Şöyle bir eski gözlük. Ee, eski değil. Eski gözlük değil de yeni gözlük Ozkan koymamı istedi. Ben de koydum. Ee, odam bu halde şu anda. Şimdi odamı tertemiz pırıl pırıl edeceğim. Hemen böyle. Anam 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 anam.
Sevmiyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla odamı toplayayım diye yine dağıttım. Şimdi burayı da düzenliyorum. Ve düzenledim.
Neden neden?
Odam böyle oldu.